Bu konuda Türk Eczacıları Birliği'nin çalışması var. Şöyle çalışması var. Bir kredi kullanan eczane sayısı, iki kredi kullanan eczane sayısı şeklinde. Miting sürecimizde de çok dile getirdik bunu sosyal medyada ya da haberlerde. Eczanelerin yarısı ne yazık ki iflasın eşiğinde. Herkes ya kesesinden yiyor şu anda. Çünkü masraflarımız çok arttı. Bununla ilgili bizim ilaç fiyat kararnamesi denen bir mevzuatımız var. Sağlık Bakanlığı'nın çıkardığı. Bunda güncelleme talep ediyoruz. Malum enflasyon oranları çok yüksek. Birçok ilaç %30'lardan fazla yoklardaydı. Yani Türkiye'deki 100 ilaçtan 30'u yoktu bundan 2 ay öncesine kadar. Şimdi bu oran %10-11'lere düştü. İlaç fiyat kararnamesindeki güncelleme de son bir senede 3 kere gerçekleşti. Son 18 senede hiç gerçekleşmeyen bu güncelleme son bir senede 3 kez gerçekleşti. Fakat bize yine yeterli gelmiyor çünkü masraflarımız çok arttı eczaneler olarak. İstiyoruz ki bu güncellemeler mevzuata da işlesin. Fakat ne yazık ki dediğim gibi sesimiz duyulmuyor. Bu konuda iflasın eşiğinde çok eczanemiz var. Tespitlerimize göre yarısı iflasın eşiğinde eczanelerimizin. Umarım bir çözüm bulunur.